Türkiye'deki abartılı sezaryen oranlarından dolayı bitmeyen bir tartışmamız var yıllardır. Sezaryenle doğum yapmak daha iyi anne için bebek için yoksa vajinal doğum yapmak daha iyi? Gerçekten sürekli sürekli her platformda kadınlar kendi arasında, aile toplantılarında, sempozyumlarda, kongrelerde, biz kadın doğumcular, ebeler, herkes hala bu konuyu tartışıyor durumda. Sanki şöyle bir şey olacak, bir sonuç çıkacak, diyeceğiz ki sezaryen çok iyi veya bir sonuç çıkacak, diyeceğiz ki vajinal doğum çok iyi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir kere şunu kabul etmemiz lazım. Her ikisi de şartlara göre, duruma göre. Şartlar ne? Annenin şartları, bebeğin şartları, oradaki müdahale şartlarımız o kadar çok bileşen doğumu etkiliyor ki bu bileşenlerin hepsini bir arada değerlendirerek o doğumun anne ve bebek için hangisi sağlıklıysa, o doğum anne ve bebek için hangi yöntemle sağlıklı olacaksa tabii ki onu tercih etmeliyiz. Ve o zaman deriz ki işte sizin için sezaryen çok iyiydi veya sizin için vajinal doğum çok iyiydi. Peki doğumun özelinde, yani birebir sizin doğumunuzun özelinde değil de genel olarak konuşacak olursak benim tercihim açıkçası vajinal doğum. Her şey yolunda gittiği sürece, hiçbir problem olmadığı sürece vajinal doğum tercih etmemiz gereken bir doğum şekli. Çünkü bununla ilgili işte yapılan çalışmalar var. Hem anne sağlığı için hem bebek sağlığı için. Bununla ilgili bir sürü bilgiye internetten ulaşabilirsiniz. Ancak bazı kadın doğum uzmanı arkadaşlarına sorsanız onlar sezaryanı tercih edebilirler. Gerçekten bu biraz tercih meselesi. Hani tamam çalışmalar var, oranlar var, istatistikler var ama bir de kadının kendi gerçeği var, durumun kendi gerçeği var, hekimin de kendi gerçeği var. Tüm bunları görmezden gelerek herhangi bir doğum şeklini saplantılı olarak istemenin pek çok zararı var arkadaşlar. Çünkü genellikle şöyle oluyor. Bir şeyi çok fazla istediğimizde ya olmazsa korkusuyla beden gerginlik yaşıyor. Sırf ya olmazsa korkusuyla doğum başlamayabiliyor. Veya sizin istediğiniz şekilde bir doğum olmadı. Bu sefer eyvah olmadı, yanlış yaptım, yapamadım. Özellikle vajinal doğumu çok isteyip de herhangi bir nedenden sezaryen olmuş annelerde çok fazla görüyorum. Kendisini suçluyor. Bebeğime zarar verdim, ben başaramadım. Bir de çevre maalesef çok acımasızca konuşuyor. İşte onun gelini şöyle doğurdu, benim kızım böyle doğurdu, ben altı tane doğurdum, sen de kadın mısın, doğuramadın gibi hikayelerle kendisini o kadar yetersiz ve başarısız hissediyor ki depresyona giriyor. Sağlıklı bebeğini emziremeyecek hale geliyor. Aslında sezaryen olmuş, doğum yapmış, her şey yolunda. Sadece kendisini suçladığı için, ki bu çok anlamsız, çok gereksiz, veya işte başarısız olarak hissettiği için, yetersiz olarak hissettiği için beden kendisine bırakıyor, çocuğuyla bile ilgilenemiyor. Ondan sonra işte doğum sonrası depresyonlar, depresyon tedavileri, ne oldu? Ben vajinal doğuramadım. Sevgili anne adayları, Ve bu anne adaylarının çevresindeki sevgili büyükler, arkadaşlar, eşler, dostlar, önemli olan sağlıkla bebeğinizi kucağınıza almak. Şimdi eminim bazılarınız diyor ki ya olur mu canım, ben normal doğum istiyorum, her şeyi de yaparım ve doğururum. Arkadaşlar bazen öyle olmayabiliyor. Gerçekten olmayabiliyor. Ben otuz üç yıldır doğum hekimliği yaptım. Bazen şartlar kesinlikle bizim yönetemeyeceğimiz şekilde, bizim istemediğimiz bir şekilde cereyan ediyor ve sezaryana ihtiyaç duyuyoruz. Hatta öyle zamanlarda demeliyiz ki iyi ki sezaryen var. Çünkü bazen anne ve bebek için kurtarıcı bir operasyon oluyor sezaryen. Konu buradan açılmışken sezaryen aslında bir kurtarıcı operasyon. <laughs> Şimdi ama diyeceksiniz ki ya işte gördün mü o kurtarıcı bu operasyon, o bir ameliyat, doğum, vajinal doğumdur falan. Ama bazen de kadının şu veya bu şekilde derin endişeleri olabiliyor. Bu veya bu şekilde doğumla ilgili çok fazla kaygıları olabiliyor. Sadece çevresi istiyor diye, çevresinde kendisini başarılı hissetmek için veya korkmasına rağmen işte ben bunu başardım demek için normal doğuma kendisini ya kendisi zorluyor ya çevresi zorluyor. Ve zorla çıkılan yolculuklarda problem yaşama ihtimali de artıyor. O zaman ne yapmalısınız eğer korkularınız varsa ama bir yandan da gerçekten vajinal doğum istiyorsanız daha doğum zamanı gelmeden korkularınızla ilgili çalışmalısınız. Pek çok kadın geliyor, işte doğumuna kalmış bir hafta, iki hafta, otuz yedi otuz sekiz haftaya gelmiş. Çok normal doğurmak istiyor ama çok da korkuyor. Bak dokuz aylık bir süreç. dokuz aylık süreçte insan bedenini, duygularını, neyi yapıp neyi yapamayacağını, neyi isteyip neyi istemediğini bence biraz analiz etmeli, biraz içine dönmeli, biraz kendisini dinlemeli. Varsa çevreden hissettiği baskılar, bunlardan özgürleşmek için ne yapması gerekiyorsa onları yapmaya zaman harcaması çok önemli. dokuz ay boyunca eğer kendinizle böyle bir zaman geçirirseniz o zaman belki herhangi bir konuda destek almanız gerekecek. Desteğinizi alacaksınız ve bir bilinçle doğum şekline karar vereceksiniz. Belki kendinizle baş başa kaldığınızda bedeniniz neyi kaldırabilir, neyi kaldıramaz, neyden mutlu olur, ne onun için daha iyi olur. Aslında bir kadın sezgileriyle bunu bilebilir. Hatta bebeğinin bile hangi doğum şekliyle daha rahat edeceğini, bebeği için hangi doğumun daha uygun olduğunu bile kadın aslında içsel olarak daha böyle içine döndüğünde, kendi duygularını, bedeninin tepkilerini anlamaya başladığında bunu bile sezebilir. İşte bu noktada kadın, anne adayı kendisiyle ilgili bir karar verdiğinde artık lütfen dışarıdaki kişiler konuşmasınlar. Konuşacaklar, siz konuşmalarına izin vermeyin veya konuşsunlar, siz duymayın. Çünkü bir kere en doğru kararı sizin bedeniniz verecektir. Sonuç itibariyle eğer bu videoyu dinliyorsanız, hamileyseniz, doğumla ilgili bir sürece girdiyseniz zaten bilinç düzeyiniz çok yüksek. Yani bir kadın olarak bedeninizin tepkilerini, hangi doğum şeklinde daha rahat edeceğinizi, neyi isteyip istemediğinizi anlayacak bir bilinç seviyeniz vardır. Yeter ki sizi yöneten Dış seslerden uzak kalın. Yeter ki içsel olarak endişelerinizi ve korkularınızı fark edin ve bunlardan özgürleşmek için ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Yani dokuz aylık hamilelik sürecini aslında değişim ve gelişim yolculuğu için değerlendirin. Günümüzde pek çok kurumun da verdiği doğuma hazırlık eğitimleri var ve genellikle sadece doğuma odaklanılıyor burada. Aslında az önce dediğim gibi bu dokuz ay boyunca kadın kendi değişmesi gereken, özgürleşmesi gereken duyguları fark edip bunlardan özgürleştikten sonra doğum zaten kendiliğinden fizyolojik süreçte eğer bir problem yoksa, fiziksel ve anatomik bir problem yoksa, işte çocukta herhangi bir problem yoksa, gebelik riskli gebelik grubuna girmiyorsa zaten kendiliğinden olacak fizyolojik bir süreç. Önemli olan bedenim bu sürece nasıl tepki gösteriyor, duygularım nasıl karşılıyor, bedenim ne kadar bu süreçte kendisini bırakıyor, bunları o dokuz aylık süreçte anlayabilmek, bakmak. Çünkü mesela ne yapabilirsiniz? İşte doğumu hayal edersiniz. Doğumu hayal ettiğinizde bedeninizde herhangi bir noktada herhangi bir gerginlik varsa veya kalbiniz çarpmaya başladı, işte eliniz ayağınız titremeye başladı, pelvik bölgeniz kasıldı. Demek ki korkularınız ve endişeleriniz var. Hiç korkunuzun olmaması belki mümkün değil ama bu korkulardan özgürleşmek lazım. En azından akışta kalabilmeyi öğrenmek lazım. Çünkü doğum aslında tam olarak akışta kalmamızı gerektiren bir süreç. Neden? Bazen on saat sürüyor, bazen on iki saat sürüyor, bazen on beş saat sürüyor. Ben orada kalabiliyorsam, o süreci, süreçte olanları, rahmin kasılmaları, bebeğin aşağı inmesi, suyun gelmesi, kasılmalarımı hissetmek, bunu kabul edebiliyorsam doğum kadını büyüten bir süreçti. Çünkü orada anneliğe geçiyorsunuz. Yani çocuk doğarken kadın da anne oluyor. Anne olmak ne demek? Bir çocuğun sorumluluğunu almak ne demek? Bir yavruyu bedeninden çıkartıp gene bedeninle onu işte koruyup kollamak, emzirmek, aslında rahmet duygularını da maksimum seviyede hissediyorsunuz. Esneme kabiliyeti maksimuma ulaşıyor. O şefkatli davranışlar çok daha abartılı bir şekilde bedene ve duygulara hakim oluyor. Oksitosin en maksimum seviyede. Yani sevgiyi büyük bir coşkuyla hisseder oluyorsunuz. Aslında doğum sadece bebeğin doğması değil, kadının da anneliğe doğduğu bir süreç. Akışta bu söylediklerim sanki sadece vajinal doğumla oluyor gibi, yani kadın vajinal doğurduğunda ancak bu duyguları yaşıyor gibi oldu ama öyle değil. Nasıl anne olursanız olun, ister sezaryenle ister vajinal doğumla, sonuç itibariyle siz anne oluyorsunuz. Bebeğinizi kucağınıza alıyorsunuz, bedeniniz gene değişiyor, gene oksitosin salgılanıyor. Onun için şu veya bu nedenle sezaryenle doğum olduğunda lütfen kendinizi eksik ve yetersiz hissetmeyin. Sonuç olarak hangi doğum daha sağlıklı? Sizin için en uygunu hangisi ise o doğum sizin için daha sağlıklı. Sevgiyle kalın.